Arkadaşlar videoma, bahçeme hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yine bahçeme geldim şöyle bir. Mahsullerim ne var ne yok onları bir kontrol edeceğim. Onu da toplamak istiyorum. Olanları bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Sevgili kardeşlerim, gözümdeki şimdi gözlüğü eleştiren olur. Gözümden ameliyat olduğum için bu şekilde gözlük taktım. Şimdi biberlerime şöyle bir bakıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Aa, şunu rengine şöyle bir bakıyorum. Maşallah diyelim yine. Şöyle dolma biberlerime bakıyorum. Evet, dolma biberlerimde de var. Sepetimi şöyle yere bırakalım. Evet. Toplaması çok zevkli. Değerli arkadaşlar. Şunların da güzelliğine, rengine zaten güzel olduğu renginden belli oluyor. Ben bunları yemeklerin yanında çok güzel yiyorum. Arkamda var mı? Dur bir dakika. Var Celal Bey daha.
Çekime bitirdi onlar.
Düştü. İşte şunlara bak bak bak.
Üste üste.
Maşallah maşallah. Maşallah. Şunu tohumluk bırakalım.
O tohumlu bıraktım zaten onları. O irileri var.
O kalsın. Hı hı.
4-5 tane.
Hı hı.
Tohumlu ilk mahsulden bırakın diyorlar.
Öyle miymiş? Bırakalım.
Kapatayım mı?
Kapat bir. Şöyle geçeyim üstüne. İşte mahsuller.